Bitince ayrana başlayın. Sular bitince mi başlayın? Tabii. Şu anda su. He. Tabii, beri takım. Aha.
Var şu anda.
Orayı da alırım.
Var şu anda. Başını şöyle yapsam. Yürü yürü gelsene.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Hüseyin ve yarenlerinin Kerbela'da Aşura günü şehit edilişinden sonra Hazreti Hüseyin'in çocukları ve o esir olan diğer çocuk kadınlar falan Şam'a götürüldü, Yezid'in sarayına. Yezid'in sarayından sonra da tekrar halkın galeyana gelmesinden dolayı bunlar serbest bırakıldı. Serbest bırakıldıktan sonra bunlar Medine'ye döneceklerdi ama yollarını Kerbela'ya döndürdüler ve 40. gün Hazreti Hüseyin'in kabrinin başına geldiler. Oraya vardılar ve İmam Hüseyin'in 40'ında orada oldular. Biz de bugün Kerbela'da milyonlarca insan Hazreti Hüseyin'in kabrini ziyaret ederken ve Irak halkı özellikle halkın kendisi devletin desteği olmadan İmam Hüseyin için ikramlarda, ihsanlarda bulunuyorken biz de memleketimizde İmam Hüseyin'in 40'ı münasebetiyle bir ihsanda bulunalım, halkımıza İmam Hüseyin'in hayratından ikram edelim dedik ve onun için buradayız. Hazreti Hüseyin herkesindir. Kim İmam Hüseyin'i seviyorsa, Kerbela şehitleri için yüreği yanıyorsa onlar için ikramda bulunabilir. Aslında bu bizim kültürümüzde olan bir şeydir. Biz sevdiklerimiz öldüğü zaman, hakka yürüdüğü zaman kırkında ihsanlarda bulunuruz. Lokma yaparız, ikramda bulunuruz. Garibana, yetime, kimsesize. Hazreti Hüseyin için de kendi sevdiklerimiz için yaptığımız şeyin aynısını yapıyoruz.